Bu da Bulgaristan'dan. Benim adım Veli. Bulgaristanlı Türk'üm. Seni tanımadan önce sadece Müslümanım diyordum. Ne namaz kıldım ne de oruç tuttum. Bulgaristan muhacirleri, Yunanistan muhacirleri, Yugoslav muhacirleri. Bizim babalarımız elli yıllarında oradan buraya geldiler. Bu muhacirler komünizmden kaçmış olmalarına rağmen, dinsizlikten kaçmış olmalarına rağmen buradaki rahatlıkla dine dayalı bir yaşam sürmüyor, sürmüyor. Geneli dinden uzak bir yaşam sürüyor. Orada yaşayanlar da öyle. Kimlikleri kaybediliyor, kimlikleri yok oluyor, asimile oluyorlar. Ve dinden uzak bir yaşam sürüyorlar. Hayatları boyunca Sübhanallah, Bismillah, Elhamdülillah kelimeleri de duymayan Müslüman Türkler var. Soruyorsun dinin nedir? Müslümanım diyor. Elhamdülillah, Bismillah yemeye başlarken Bismillah deriz biz. Ben böyle bir şey duymadım, bilmiyorum diyor. Ne babamdan ne anamdan Besmele'yi ben duymadım diyor. Bakın Müslüman bu. Dine, dini yaşantı çok zayıf. Oralarda özellikle. Benim bulunduğum bölgede Selefiler var. Hem de çok. Özellikle Yugoslavya, Bulgaristan, Yunanistan Arap sermayesini, parasını kullandığı için her tarafa davetçiler gönderiyorlar. Vehhabi Selefi davetçiler. Bütün ümmet kafir oldu. Bir buçuk milyar kafir. Biz yüz bin, iki yüz bin kişi Müslümanız. O kafirlerin, müşriklerin tamamını biz Müslüman yapacağız. Bizde para çok. Araplar arkamızda diyorlar ve herkesi kafir ilan ediyorlar. Vehhabi Selefilerin akidesi bu. Onları dinledikçe İslam'dan soğudum. Zaten adamların amacı bu. Bizi İslam'dan soğutmak. İslam'a merak duyan, ilgi duyan Hristiyanları ve gayrimüslimleri de daha araştırmaya başlamadan bunları uzaklaştırmak. Vehhabi Selefilerin yani DAEŞ'çilerin amacı gayesi bu. Bunun için kuruldular zaten. Birkaç ay önce teyzem vefat etti. YouTube'da öldükten sonra kabir ile ilgili videolarına denk geldim ve seni hep dinlemeye başladım. Namaz bana çok zor geliyordu çünkü ben inşaatta çalışıyorum. Dikkat edin, insanların yüz tanesinden doksan dokuzu başına bir sıkıntı geldikten sonra araştırmaya ve yönelişe başlıyor. Başınıza musibet geldiği zaman taaccüp etmeyin. Ya niye Allah bana bunu verdi? Seni kendisine çekmek istiyor. Bu bir lütuf. Seni uyandırmak ve kendisine çekmek istiyor. Cezbediyor seni. Buranın ebedi olmadığını sana hatırlatıyor. Bak, dönen burada ben yüzlerce mesaj okudum. Dönen insanların yüzde doksan dokuzu başıma şu musibet geldi. Babam öldü, dedem öldü, kaza geçirdim, ölüyordum. Bir şey oldu, araştırmaya başladım. Videoları izlerken senin sohbetlere denk geldim. Zaten dönüş o dönüş. Başlangıç o başlangıç. Hep böyle, dönüşler böyle.
Namaz bana çok zor geliyordu çünkü ben inşaatta çalışıyorum. İnşaat işi ağır bir iş. Ondan sonra çok yoruluyor demek ki namaz kılmak zor geliyor. Ama sen bir videonda namaza yeni başlayan bir vakitle başlasın diyordun. Ben de her gün bir vakit sabah namazını kıldım üç hafta kadar. İyi dinleyin şimdi bak. Tespit edilmiş, onaylanmıştır. Buradaki bütün tavsiyelerimiz yıllara dayanır. Aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç sene oldu İslam davetçilik yapıyoruz. Tecrübelerimiz çok fazla. Çok insanla muhatap olduk. Ve çok insanın İslam'a yönelmesine vesile olduk. Bunu nasıl yapıyoruz? Yükleme yaparak değil. İbadet yüklemesi. Beş vakit nafile kılacaksın, beş vakit namazı kılacaksın, peşinden tesbihata oturacaksın, iş yerinde kazaya başlayacaksın. Hayır, hayır. Bir vakit namaz kılacaksın. Kardeşim, hiç mi kılmadım bugüne kadar? Hiç kılmadım hocam. Her gün bir vakiti kendine önce edin. O namaza sabit dur. Öğle, ikindi, akşam, yatsı ya da sabah. Fark etmez ama bir tanesini seç. İstikrar sağla. Devam et. Allah sana diğerlerinin hepsini yaptıracak. Çünkü Muhammed Aleyhisselam benim peygamberim buyurdu ki, siz bildiğinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir. Ben peygambere iman ettim. Hayatım boyunca da bunu yaşadım. Sen bildiğin o bir vakitle devam et. Bak gerisini Allah sana yaptıracak. Hepsini de öğretecek sana. O öğretecek. Sen dedin ki namaza yeni başlayan bir vakitle başlasın. Ben de her gün bir vakit sabah namazını kıldım üç hafta kadar. Sabahla başlamış en zoru. Ondan sonra elhamdülillah şimdi beş vakit namazımı kılıyorum. Herkesi İslam'a davet ediyorum. Bak İslam davetçisi olmuş artık. Namazı kılıyor, kendisine faydası var. Bir de etrafındaki insanları kurtarmaya çalışıyor. Ya ibret al Müslüman kardeşim be. Biraz etrafındaki insanları kurtarmak için bir şeyler yap. Senin videolarını herkese tavsiye ediyorum hocam. Allah senden razı olsun. Allah seni ve tüm ehli sünnet hocalarımızı başımızdan hiç eksik etmesin. Amin sevgili kardeşim. İnşallah bir gün İstanbul'a gelirsem senin sohbetlerini izlemeye geleceğim. Sevgili kardeşim, Allah bize kavuşmayı nasip etsin. Pandemiyi atlatırız, güzel bir sıkıca bir sarılırız. Sana bir tekvandocu sarılması yaparım böyle. Kemiklerini kırarım arka taraftan. Ses getirmeyi seviyorum. Sıkı bir sarılma yapacağım inşallah. Ondan sonra bir resim çekiliriz. Hatıramız olur. Kardeşliğimiz sadece dünya içire kalmaz. Ahiret kardeşliği olur. Bu dünyada da, mahşerde de, cennette de inşallah beraber oluruz. Amin ya mu'in. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.